Oyunla ilgili birkaç şey konuşmak istiyordum. Bence Galatasaray iyi bir maç oynadı İlk yarı itibariyle ama ikinci yarıyı çok iyi oynadığını söyleyemem. Yani bu kadar pas hatası, ben önceleri de söylediğim gibi Galatasaray kazandıysa iyi, kaybettiyse kötü olmayacak. Bu maçın farklı kazanabileceği başlığı atmıştım aslında. Galatasaray'ın farklı kazanabileceğini bekliyordum. Ama böyle diyelim. Yani bu maç eğer Adana Demirspor'un kalecisi hata yapmasa belki bu maç 3-0 falan biterdi. İlk golde hata, ikinci golde hatanın gelmesi biraz Galatasaray'ın işine geldi aslında. Ama diğer taraftan Galatasaray yani Galatasaray'ın iyi yapmadığı şeyler de vardı. Galatasaray'ın iyi olmadığı yanları da vardı. Özellikle ikinci yarıda bayağı pozisyonda Galatasaray çok hızlı oynadı. Galatasaray aslında birkaç şeyi iyi yapmadı. Bunları da söylemek gerekiyor. Galatasaray'ın aslında daha iyi yapması gereken şeyler vardı ikinci yarı itibariyle. Ama ilk yarıda aslında Galatasaray çoğu şeyi iyi yaptı. İlk yarıda bence uzun paslar özellikle iyiydi. Metehan'ın performansını alkışlamak gerekiyor. Metehan hakikaten çok iyi oyun çıkardı. Zaten Metehan'ın başlaması gerektiğini ben haftalardır söylüyorum. Sonunda Okan Hoca da Metehan'a şans verdi ama keşke Metehan'a daha da öncelerden şans verilse, daha da öncelerden oynatılsa. Birkaç hafta önceden Metehan'ın oynaması gerekiyordu. Ama herhalde bence Okan Hoca için de iyi oldu. Yani bu alternatifi görmesi, Metehan gibi bir oyuncunun kadroda olduğunu görmesi iyi oldu. O yüzden yani Galatasaray'ın ilk 11'indeki en zayıf Abdülkerim'di. İkinci penaltıyı ben hiç anlamadım. Jelert'in performansını beğendim. Abdülkerim'in uzun pasları iyiydi ama temposu çok düşük. Abdülkerim iyi değil, hiç iyi değil. Galatasaray kadrosunun hiç kalitesinde değil Abdülkerim. Diğer taraftan diğer performansları konuşmuş olursak mesela Metehan'ın performansı çok iyiydi. Yayına gelen herkes hoş geldi. Galatasaray'ın kısa analizini yapıyor. Sonra Karabağ'ın aslında maçlarının analizini, Karabağ'ın fikstürünü kısa da olsa konuşacağız. Galatasaray'ın aslında fikstürünü de konuşmak istiyorduk. Onunla da ilgili birkaç şey konuşacağız. Şimdi Galatasaray'ın aslında nasıl bittiğini maçın onunla ilgili de birkaç şey konuşacağız. Burada olanlar da aslında bu analizi benimle birlikte görebilirsiniz. <clears throat> Galatasaray 8 şut çekmiş. Aslında bu çok az. Yani gol sayısına bakarsanız az. Ve ikinci yarı onlar tempodan düşse bile az. O yüzden Galatasaray'ın iyi yapmadığı bayağı şeyler vardı.
Metehan'ın performansı iyiydi. Galatasaray kanatları iyi kullanabildi. Daha da iyi kullanması gerekiyor ama bence. Yani Galatasaray'ın iyi yapmalı olduğu pas hataları çoktu. Merkezde kapılan toplarda iyi geçişler bulamadılar. Ama Barış'la Kerem'in performansı iyiydi. Ben bu maça Kerem'in damga vurabileceğini söylemiştim. Yayında olanlar da büyük ihtimal hatırlıyorlar. Çünkü yani bu maç çok kontratak maçı gibi bir şey veya kapılan toplardan hızlı çıkma maçı. Yani Adana Demirspor'a karşı oynarsa bir takım genellikle öyle bir performans oluyor. Galatasaray daha da iyi oynayabilirdi. Daha da iyi işler yapabilirdi. Skoru daha da farklı alması gerekirdi. Alabilirdi ama bunları çok iyi yapmadı. Herhalde iyi performanslar vardı. Maçın geneline bakmış olursak Metehan'ın performansı iyiydi. Torreira iyiydi ama Torreira'nın da aslında kapılan toplarda çok iyi işler yapamadı. Bence Mertens iyiydi ve Batshuayi'yi konuşacağım. Aslında maçta ilk devre arasında genel çoğu şeyi konuştum diye yani zaten ilk yarıdan maç neredeyse bitmişti. O yüzden kısa birkaç şeyi deyip büyük ihtimal maç analizini sonlandıracağız. Galatasaray ilk yarı itibariyle iyi maç çıkardı ama ikinci yarı bayağı hatalı işler yaptı. Bayağı sıkıntılar vardı Galatasaray'da. Yani Galatasaray bunları iyi yapması gerekiyor. İkinci yarıda Galatasaray'ın çok basit top kayıpları oldu. Galatasaray uzun paslar oynaması gerekiyor. Uzun defans arkası toplar atması gerekiyor. Galatasaray bunları çok kötü yapıyordu. Galatasaray bunları eğer düzeltirse, bunları iyi yaparsa Galatasaray, yani bence zaten Galatasaray'daki bu negatif insanların gitmesi önemliydi ve onlar gittikten sonra biraz Galatasaray kendisine geldi. Gelmiş yani. Ama bunun devam etmesi gerekiyor. Batshuayi'nin son vuruşlarında çok sıkıntı var. Zaten bu bildiğimiz bir şeydi. Ama bu kadar da sıkıntı olmaması gerekiyor. Penaltı kaçırmak da normal yani bazen kaçırabilir insan ama Galatasaray'da bir hayli şey düzelmesi gerekiyor. Bir hayli şeyin yerine oturması gerekiyor. Performansların bireysel performanslardaki Abdülkerim ve Batshuayi'deki performansların düzelmesi gerekiyor. Daha iyi olması gerekiyor. Metehan'ın hep 11'de olması gerekiyor. Diğer performanslara geldiğinde ise çoğu şey iyiydi. Bundan sonraki belki bazı maçlarda Yusuf Demir'e de yine de Okan Hoca şans verebilir. Ama maçın geneline baktıkta Galatasaray'ın hak ettiği, rahat kazandığı, rahat kazanmasını beklediğim bir maçtı. Böyle hep topu geriden çıkarmaya çalışan takımlara karşı Galatasaray'dan ben rahat oyun bekliyorum. Kapılan toplar tehlikeli oluyor. Ama Galatasaray'ın defansif problemleri vardı. Jelert'in genellikle ben iyi maç çıkardığını derim ama o penaltını ben anlayamadım.
Ve başka şeylerde de yani Galatasaray bu maçı alıp daha da iyi ileri taşıması gerekiyor. Daha iyi işler çıkarması gerekiyor. Galatasaray analizi bu kadar. Yayında olanlar olmayanlar için Karabağ'ın analiz maçlarını konuşacağız birazdan. Ondan sonra da sonlandıracağız ve bundan sonraki zamanlarda Galatasaray'ın analizleri hep Türkçe olacak. O yüzden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.